Selamünaleyküm. yirmi yedi sıfır iki iki bin yirmi dört. Ne güzel söylemiş Hazreti Mevlana. Sevdiğinin nazını değil, kahrını çekmektir sevda. Sevdiğinin nazını değil, kahrını çekmektir sevda. Evet arkadaşlar, tüm sevdiklerimizin kahrını çekenlere selam olsun. Altın özü. Boksörüm, Ahmet'im, evladım, Allah peygamber senden olsun boks. Yüzlerimizin ve gözlerimizin rengi ne olursa olsun, gözyaşlarımız hep aynıdır. Unutmayalım ey insan. Dünya fani, ölüm ani. Ya Rabbi, biz aciz kullarına hayırlı ölümler nasip eyle. Ve senden duamız şudur. Son nefesimizde biz aciz kullarına kelime-i şehadet getirmeyi nasip eyle ya Rabbi. Hep birlikte arkadaşlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin. Bu da bizim küçük boksörümüz değil mi boks? Allah peygamber sana olsun boks. Evet. Evet arkadaşlar. Küçük boksörümüz bisiklet sürüyor.